Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlikler. Evet, ilk örneğimizle sorumuza, dersimize ve konumuza başlıyorum. Bu konu çünkü örneklerle daha güzel pekişecek olan bir konu ve bol bol grafik çizimi yapacağız. X eksi y büyük eşittir iki eşitsizliğinin çözüm kümesini analitik düzlemde gösteriniz. Şimdi arkadaşlar biz eşitsizlikler konusunu işledik. dört sembolden herhangi birisi varsa bu eşitsizlik sorusu oluyordu. Şimdi bize çözüm kümesini analitik düzlemde gösterin gibi bir soru soruyorsa biz ne yapacağız? Grafik çizeceğiz. Peki içerisinde iki tane değişken olduğu zaman bunlar ne belirtiyordu? Doğru belirtiyorlardı değil mi? Yani biz bunların çizimini yapacağımız zaman doğru çizimi yapacağız arkadaşlar. Şimdi çok basit ve eğlenceli olarak anlatımıma başlıyorum. Arkadaşlar sembolden dolayı bunun bir eşitsizlik sorusu olduğunu anladık. Yapacağımız iş aradaki sembolü bir an için görmezden gelerek sanki eşittir varmış gibi düşünmek ve bunun grafiğini çizmek için gerekli olan işlemleri yapmaktır. Tamam mı? Bakın sembol ne olursa olsun. Sembolü tamamen atın demiyorum. Sembolü en son tekrar ne yapacağım? Değerlendireceğim. Fakat şimdi ben bunun bir doğru grafiği belirttiğini biliyorum ve doğruyu çizmek için de denklemi ortaya çıkarmam gerekiyor. İşte o yüzden aradaki sembolü bir an için eşittir gibi düşünerek işe başlayacağım. Peki bunlar e, x ve y'yi barındırdığı için ne yaparak başlıyorduk? Önce x'e sıfır vererek başlıyorduk. X'e sıfır verdiğim zaman sıfır eksi y eşittir ikiden eksi y eşit iki, y eksi iki olur. Yani birinci noktamız sıfıra eksi iki çıktı. Ne yapıyor? Orijinden geçmez arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz orijin sıfıra sıfır noktası idi. Eğer ben sıfıra sıfır dışında bir nokta buluyorsam aynı zamanda bu doğrunun orijinden geçmediğini de belirlemiş oluyorum arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağım? Bu defada y'ye sıfır vererek x değerini bulacağım. Peki x eksi sıfır eşit ikiden x'im ne çıktı? iki. Ve noktayı yazarken önce x'i sonra y'yi yazmaya dikkat edin. Ve burada yanlışlık yapmayın. O zaman ikinci bulduğum noktada ikiye sıfır noktası oldu. Şimdi bir doğruyu çizebilmek için en az iki tane nokta bulmamız yeterli arkadaşlar. Biz de iki noktayı bulduk. Şimdi bu noktaları koordinat düzlemine yerleştireceğim. X'e sıfır, y'nin eksi iki olduğu nokta şurası. X'in iki, Y'nin sıfır olduğu noktada burası. Arkadaşlar başlıyorum. Şimdi ne demiştim? Sembolü en son değerlendirmeye alacağız. Bakın arkadaşlar, eğer küçük eşit, büyük eşit varsa grafik düz çizilir. Küçük, büyük varsa grafik kesik çizilir. Bakın buna ne olur dikkat edin, oldu mu? Birinci püf noktamız bu. Peki bizim sembolümüzde büyük eşittir dediği için demek ki ben bunu nasıl çizeceğim? Dümdüz çizeceğim arkadaşlar. İşte doğrumuzun grafiği. Fakat bana x eksi y eşittir ikiyi çiz demiyor. X eksi y büyük eşittir ikiyi çizmem isteniliyor. Şimdi çocuklar ee, burada çocuklar diyorum yalnız değil mi? E, hepimiz çocuk olduk canım zamanında. Şimdi sanki makarna tarifi veriyormuşum gibi hissettim de birden. Tarama için arkadaşlar e, ben şöyle bir anlatım yapıyorum. E, çünkü eşitsizlik sorularında çizdikten sonra mutlaka taralı bölgeler vardır ve bunları bizler göstermek zorundayız. Bunun çok farklı anlatımları var. Ben bunu daha çok seviyorum. Sizlerin de seveceğine inanıyorum. Arkadaşlar doğrunun üzerinde olmayan altı üstü fark etmez bir yerden nokta alıyorsunuz. Ben genelde hani orijinden geçmemişse orijini alırım. Biraz daha kolay olduğu için. Peki sıfıra sıfırı alalım. Peki bizim eşitsizliğimiz ne arkadaşlar? X eksi y büyük eşittir iki. Ben burada x ve y'nin yerlerine sıfır yazarak bunun sağlanıp sağlanmadığına bakacağım. Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır, sıfır büyük eşit iki. Arkadaşlar sıfır ikiden büyük ya da eşit mi? Tabii ki hayır. Yani ne çıktı arkadaşlar? Yanlış çıktı. O halde yanlış çıkıyorsa ben göz göre göre bu noktanın olduğu yeri tarar mıyım? Tabii ki hayır. O zaman arkadaşlar biz ne tarafı tarayacağız? Diğer tarafı. İşte olay bu. Bu kadar arkadaşlar. Devam ediyorum. Bol bol örnek çözeceğim, hiç merak etmeyin. Yine çözüm kümesini analitik düzlemde gösteriniz demiş. Şimdi arkadaşlar aradaki sembolümden dolayı bir kere benim grafiğim nasıl çizilecek? Kesik kesik çizilecek. Bunu ne yapıyoruz? En son gündeme getiriyoruz. Biz önce arada eşittir var gibi düşünüp bunun noktalarını ne yapacağız? Belirleyeceğiz. Hiçbir şeyin yerini değiştirerek zaman kaybetmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece sembol yerine eşittir koy. Sonra x'e sıfır ver. X burada iki y eşit eksi altıdan y eksi üç çıkar. Birinci noktam sıfıra eksi üç. Sonra y'ye sıfır verin.
Y burada sıfır eşit x eksi altı. Eksi altı buraya artı altı geçer. X ne çıktı? altı. İkinci noktamda altıya sıfır oldu. İki nokta bulmamız yeterliydi. Şimdi ne yapıyoruz? Grafiğimizi çiziyoruz. Birinci noktam x'e sıfır, y'nin eksi üç olduğu nokta. X'in altı olduğu nokta. Fakat ben bunu dümdüz çizemiyorum. Nasıl çizeceğim arkadaşlar? Kesik kesik sembolümden dolayı çizeceğim. Peki eşitsizliklerde böyle bırakıyor muyuz? Hayır, mutlaka tarama olacak dedim. Ve ben tarama için tekrar söylüyorum, daha kolay olduğunu düşündüğüm için her zaman orijini seçiyorum. Peki orijinden geçmiyorsa. Şimdi sıfır ile sıfırı yerlerine koydum. sıfır büyük eksi altı çıktı. Peki bu çıkan ifade doğru mu? Evet, doğru. Doğru olduğu için de ben orijinin olduğu tarafı ne yapacağım arkadaşlar? Tarayacağım. İşte cevap bu. Olay bu kadar. <clears throat> Şimdi birer tane çizim yaptık. Bu defa bize iki tane doğru denklemleri vererek bunların ortak çözüm kümesini analitik düzlemde göstermemiz istenebilir. Evet, biraz yoracak ama emin olun bunlar da çok eğlenceli. Şimdi arkadaşlar biz bunu nasıl çizeceğiz? Kesik çizeceğiz. Bunu da düz çizeceğiz. Peki benim iki tane denklemim olduğu için x eşit iki y artı dört ile ne yapalım? İşe başlayalım. Şimdi önce ne yapıyorduk? X'e sıfır verdik. X'e sıfır verirsem sıfır eşit iki y artı dört. dört buraya eksi dört geçer. Eksi dört iki y'den y eksi iki çıkacak. Birinci noktamız ne oldu? sıfıra eksi iki oldu. Sonra ne yapıyoruz? Y'ye sıfır veriyoruz. Y'ye sıfır verince zaten burası sıfır, sıfır artı dörtten x'imiz dört çıkar. dörde sıfır oldu. Şimdi bu ne? Birinci doğru için bulduğumuz değerler ve noktalar. İkinciye geçelim. üç y eşit x artı dokuz doğru denklemini yazdık. Hemen noktaları bulalım. X'e sıfır verdik arkadaşlar. üç y eşittir dokuzdan her tarafı üçe böldük. Y üç oldu. Birinci noktam sıfıra üç oldu. Sonra y'ye sıfır verdim. sıfır eşit x artı dokuzdan bu da buraya eksi dokuz olarak geçecek. X'im eksi dokuz çıktı. İkinci noktam da eksi dokuza sıfır oldu arkadaşlar. Peki iki tane nokta bulmak yeterli demiştik. Buraya kadar her şey yolunda sanırım. Şimdi arkadaşlar İki tane eşitsizlik, doğru denklemi, yani adına ne derseniz. Bunlar arkadaşlar bir yerde kesişirler. Şimdi kesim noktası diye bir tabir vardır ve lisede çok karşımıza çıkan bir tabirdir ve çok da korkulan bir şeydir. Kesim noktası demek size diyor ki bu iki tane denklemi al, iki bilinmeyenli denklem gibi çöz, bulduğun cevap kesim noktası olacak. Şimdi çünkü bizler hani diğerleri gibi burada bir tane çizim yapmıyoruz. Şöyle şak şak çizeceksin ama bunlar bir yerde kesişiyor arkadaşlar. Hani kesiştikleri noktayı da bulmak daha bir güzel grafiği ortaya çıkarmamızı sağlar. O zaman denklemlerimizi yazalım mı? Şimdi x eşit iki y artı dört, üç y eşit x artı dokuz. Denklemleri bir düzenleyelim. X eksi iki y eşittir dört. iki y'yi sadece bu tarafa aldım. Burada da x'i bu tarafa alacağım. üç y eksi x eşit dokuz. Şu anda taraf tarafa toplarsak x'ler ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor. Peki üç y'den iki y çıkarsa y, y ne oldu? on üç. Denklemlerden bir tanesini de yerine koyalım ve x'i bulalım. X eşittir iki çarpı on üç artı dörtten ee, kaç yapıyor? yirmi altı, dört daha otuz. Demek ki otuza on üç işte bizim arkadaşlar kesim noktamız. Şimdi gerçekten kesim noktası biraz e, düşün, düşündürücü bir e, konu gibi geliyor. Hayır, bildiğiniz iki bilinmeyenli denklemin ta kendisi. Peki şimdi artık ne yapalım? Çizime geçelim değil mi? Heyecan dorukta. Şimdi arkadaşlar tabii biraz büyük değerler çıktığı için onları tam olarak göstermek azıcık sıkıntı. Çizelim şimdi. İsterseniz önce kesim noktasını bir belirleyelim. X'in otuz diyor, Y'nin on üç diyor. Şöyle bir şey yapalım. Hatta otuzu biraz daha buraya çekelim. Çünkü orada çok fazla e, karışacak gibi olacak grafik. Burası arkadaşlar kesim noktamız. Yani bu ne demek? İki grafik buradan bir şekilde geçecek demek. O zaman işe başlayalım. Şimdi benim birinci doğrumun noktaları buydu. Bunları yerleştirelim. X'in sıfır, y'nin eksi iki olduğu nokta burası. X'in dört olduğu nokta burası. Peki bu nasıldı? Kesikti. İsterseniz bunu maviyle gösterelim, hem de karışmamış olsun. İşte şu anda biz kimi çiziyoruz?
X büyük iki y artı dördü çiziyoruz. Bu arada kesim noktası ne dedik? İkisinin de geçtiği nokta. Peki bunu hallettik. Şimdi diğerine gelelim. X'in sıfır, y'nin üç olduğu nokta. Y'nin üç olduğu nokta şurası. X'in eksi dokuz olduğu nokta da şöyle. Peki şimdi ne yapacağız? Bunu düz yapacağız ve yine kesim noktasından arkadaşlar geçecek. Buraya da dikkat ediyorsunuz. Bakar mısınız ne kadar tatlı olmadı mı? Yani hem renkli çizince bir daha güzel oldu. Tabii cetvel olmadığı için birazcık eğri büğrü oldu ama onlar sıkıntı değil. Burada noktaları bulmayı, kesim noktasını bulmayı, en önemlisi arkadaşlar tarama. Geldik şimdi bir de taramamız var. Niye? Eşitsizlik sorusu. Peki ben şimdi iki tane eşitsizliğimi buraya alıyorum ve orijini koyarak deniyorum. Tamam mı? Şimdi ben x ve y yerlerine sıfırlarımı koydum. Burası sıfır büyük dört. Ne çıktı arkadaşlar? Yanlış. Burası da sıfır küçük eşit dokuz. Doğru. He, şimdi arkadaşlar geldik. Bu neydi? Mavi olan. Peki mavi olan da yanlış çıktığına göre ben ne tarafı tarayacağım? Orijinin olmadığı yani diğer tarafı tarayacağım. Şurası. Şimdi burayı dikkatli dinleyin. Burası çok önemli. Peki bunda doğru çıktığı için düz çizdiğimiz pembe olanın orijin tarafını taramak zorundayız. Onu da ne renkle yapalım? Yeşille yapalım. Peki bunun da bu tarafını tarayacaksam şöyle bir şey olacak. Bakın. Orijinin olduğu tarafı komple tarıyoruz. Yani pembe doğrunun alt tarafında kalan kısım. Şimdi arkadaşlar iki tane eşitsizlik çizilecek olduğu zaman ikisinin tarandığı yer bizim cevabımızdır. O zaman ikisinin tarandığı yeri daha bir koyulaştıralım mı? Ne yapalım? Siyahla gösterelim. Hem yeşil çizgilerin hem turuncu çizgilerin olduğu yere dikkat ederseniz bakın şuradan şurası var. Tamam mı? Ve şurası. Biz şıklarda eğer test çözüyorsak bunu yazılıda sorulduysa bu şekilde ikisini gösterdikten sonra ortak çözüm ikisinin üst üste geldiği yeri alacağız arkadaşlar. Çok güzel bir örnekle devam ediyorum. Bu soru da yine çok beğendiğim sorulardan bir tanesi. Bir küçük x artı y küçük eşittir dört eşitsizliğini sağlayan x y sıralı ikililerin belirttiği bölgeyi analitik düzlemde gösteriniz. Aslında yine fark ettiniz mi bilmiyorum. İki tane ayrı eşitsizliğin ortak çözüm kümesini yapacağım. O zaman ben önce bu tarafı alsam, yani bakın şöyle yapacaksınız. Şimdi bazen bir önceki soruda olduğu gibi size ayrı ayrı verdiği gibi bazen de böyle yapar. Biz ne yapıyorduk? Önce şurayı yapacağız. Sonra da arkadaşlar burayı yapacağız.
Ve çok basit bir soru haline gelecek. O zaman ben önce bir küçük x artı y'yi halledeceğim. Sonra da x artı y küçük eşit dördü halledeceğim. Bunda düz çizeceğim. Bunda kesik çizeceğim. Peki önce arada eşittir var gibi düşünüp noktalarımızı bulacağız. O yüzden aralara eşittirlerimi koydum. Ve x'e sıfır verdim. X'e sıfır verirsem y bir olur. sıfıra bir. Birinci noktam. Sonra y'ye sıfır verdim. X'im bir çıktı. Bu da bire sıfır oldu. Bu tarafa geldim. Aynı şeyleri yine yapıyorum. X'e sıfır verdim. Y dört oldu. Birinci noktam sıfıra dört. Y'ye sıfır verdim. X'im dört oldu. Bu da ikinci noktam arkadaşlar. O zaman hazırsak çizim vakti gelsin. Hemen koordinat düzlemimizi çizdik. X eksenimi, Y eksenimi yazdık. Ve şununla başlıyorum. X'in sıfır, Y'nin bir olduğu yer şurası. Yine X'in bir, Y'nin sıfır olduğu nokta burası. Peki ben bunu nasıl çizeceğim arkadaşlar? Kesik çizeceğim. O zaman hemen yine pembiş pembiş yapalım. Şöyle kesik kesik ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Bitirdik. Diğer noktalarımızı yerleştirelim. X'in sıfır, Y'nin dört olduğu nokta burası. X'in dört, Y'nin sıfır olduğu nokta da burası. Bunu da düz çizeceğiz. Hadi bunu da maviyle yapalım. Dümdüz çiziyoruz arkadaşlar. Ve hiç burada tarama için inceleme yapmanıza bile gerek yok. Niye? Arada kalmış bakın. Gördünüz değil mi? Yani adı üstünde x artı y bir ile dördün arasında. O zaman ben direkt şu arayı tarayarak bu sorunun da cevabını tamamlamış olacağım. Olay bu. Ve yine bir sorum daha var. Bu da çok güzel bir soru. Yine iki tane denklem görüntüsü var. Evet, fakat e, denklemlerden bir tanesi gözünüze çarptıysa x değişkenini barındırmıyor. Şimdi arkadaşlar biz burada iki x eksi y küçük eşittir dört ve y büyük eksi biri ele alacağız. Burada ne kullanacağım? Kesik çizgi. Burada ne kullanacağım? Düz çizgi. Hemen araya eşittir koyarak işe başlıyorum. Burada da koyuyorum eşittirimi. Şimdi x'e sıfırımı verdim. Eksi y eşit dörtten y eşit eksi dört. Birinci noktam sıfıra eksi dört oldu. Y'ye sıfır vereceğim şimdi. iki x eşittir dörtten x'im iki. İkinci noktamda ikiye sıfır olacak. Peki geldik buraya. Arkadaşlar içerisinde sadece x veya sadece y olduğu zaman bunlar da doğru belirtir. Fakat bunlar da kalkıp nokta bulmamıza asla gerek yoktur. O yüzden de basittir. Yani ben direkt y eşit eksi biri ne yapacağım? Cart diye çizeceğim. O zaman işe başlayalım çizimlerle.
Şimdi önce koordinat düzlemimizi bir yapalım. Şimdi x'in sıfır, y'nin eksi dört olduğu yer, şöyle şuraya noktamızı koyalım. X'in iki olduğu yer şurası koyduk. Bu nasıldı arkadaşlar? Düz çizgi. O zaman ben bunu şöyle bir düz bir şekilde ne yapayım? Çizeyim. Burayı hallettik, tamam mı? Şimdi geldik y eşit eksi bir. Arkadaşlar y eşit eksi bir x ekseniyle paralel bir doğrudur ve y'nin eksi bir olduğu yerden geçer. Fakat benden bunu nasıl çizmem isteniliyor? Kesik çizmem isteniliyor. O halde ben bunu ne yaptım? Kesik olarak çizdim. Bu da y eşit eksi bir oldu. Peki yine geldik çattık. Neye? Taramaya. Şimdi arkadaşlar demin de söyledim, yine söylüyorum. İki eşitsizlik çizdiğinizde ikisinin uygun taramalarını yaptıktan sonra üst üste gelen yer bizim cevabımızdır. Şimdi ben yine bununla başlamak istiyorum. Bunda nasıl zahmete girmedik, nokta bulmadık. Tarama için de inceleme yapmama gerek yok. Niye? Y büyük eksi birden diyor. Peki y eksenine baktığınızda eksi birden büyük değerler nerede? Yukarıda. O zaman benim normalde nereyi taramam gerekiyor? Demek ki y eşit eksi bir doğrusunun üst tarafını taramam gerekiyor arkadaşlar. Bunu ne yaptık? Bitirdik. Peki geldik diğerine. Şimdi diğeri hem x'i hem y'yi barındırdığı için bizim burada ne incelemesi yapmamız gerekiyor? Nokta incelemesi. Yine orijinden geçmediği için sıfırları koyarsak sıfır küçük eşit dört olur. Yani arkadaşlar doğru çıkar. O zaman ben mavi ile belirttiğim doğrunun neresini taramam gerekiyor? Orijinin olduğu yeri, yani bu tarafı taramam gerekiyor arkadaşlar. Hadi onu da neyle yapalım? Yine e, pembeyle gösterelim ya da pembe olmayacak, yeşille gösterelim. Peki orijinin olduğu tarafı tararsak onun da cevabı bakın bu şekilde. Doğruya kendiniz gözünüzü verin, tamam mı? Yani mavi doğrunun orijin tarafını ne yapacağız? Tarayacağız arkadaşlar. Peki ikisinin şu anda üst üste geldiği yer, bakın burada yok. Neresi? Şurası. Siyahla yapıyorum ki hani daha güzel aslında görüntü çıkıyor ortaya. İkisinin kesiştiği yer bu arada şuradan itibaren şu şekilde arkadaşlar, hangi şıkta ya da yazıda çıktıysa bu şekilde yapıp bırakacaksınız. Ve BAP Hoca'yla bir dersin sonuna daha geldik. Bu videomu mutlaka izleyin. Gerçekten çok önemli bir video. Paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.